Zamanda yolculuk. Yemek saati geldi. Hadi çabuk ol, zamanın kalmadı. Bu saate kadar kitap mı okudun? 2 saat içinde buluşalım. Yukarıdaki cümleleri ne kadar duyuyorsunuz? Ben çok duyuyorum. Annem, babam, ablam, abim, öğretmenim. Bu cümleleri çoğu zaman kullanırlar. Aslında ben ve arkadaşlarım da kullanırız. Size bir sır vereyim mi? Zaman ve saatin ne olduğunu çok da bilmiyorum aslında. Öğrenmeyi çok istiyorum. Eğer öğrenirsem size de anlatacağım. Ben bunları düşünürken annemin sesi duyuldu. Hadi bakalım, öğretmenin verdiği etkinliğin teslim saatine az kaldı. Olmasaydı saatler, olmazdı belki ödevler, değil mi? Etkinliklerimi bitirince koşup uyumaya karar verdim. Uyuyunca belki rüyamda görebilirdim saatleri ve anlatırlardı bana her şeyi. Yatağıma girdim ve kapadım gözlerimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadi uykum, gel, hadi uyumalıyım. 7, 8, 9, 10. Hadi uykum, gel. Uykucu, uyan hadi, biz geldik. Evet, evet geldiniz. Hadi anlatın kendinizi demeye kalmadan karşımdakinin ablam olduğunu fark ettim. Ne zaman uyudum ben? Ne çabuk sabah olmuştu. Ah bu zaman, ah bu saatler. Yine şaşırttı beni. Ne kadar çok uyudun sen. Saatten haberin var mı diye söylendi ablam. Saate baktım, saat duvarda asılıydı. Saatten haberim var. Saat duvarda asılı demek istedim. Sanırım ablam bunu demek istememişti. Peki ama saat kaçtı? Ailecek bir oyun oynamaya karar verdik. Bugün gün içinde saatleri sürekli gözetliyor olacağız ve saatin yarım, tam ve çeyrek olduğu anları ilk gören olmaya çalışacağız. Oyun çok keyifli görünüyor. Evde kardeşimle oyun oynarken ablamın sesi yankılandı. Saat 10. Kardeşimle oyuna dalıp saati kaçırmıştım. İlk ablam bulmuştu. Saate baktığımda akrep 10 sayısının, yelkovan da yani uzun çubukta 12 sayısının üzerindeydi. Evet, saat tam 10'du. Ben de saati kaçırmamalıyım. Derken aklıma iyi bir fikir geldi. Duvar saatimi odama götürecektim. Ve böylece bütün gün yarım, çeyrek, tam saatleri ben söyleyecektim. Ama bu nasıl olacaktı?
Saati duvardan indirmek için boyumun daha çok uzaması gerekiyordu. Buldum. Kardeşimle oturma odasında saatin karşısında oynarsam hem oyun oynar hem de saati görürüm. Bir yandan da oyun oynarken bir yandan saati gözlemlemiş olurdum. Saat 10:15 diye gülerek bağırdı babam. Nasıl olabilirdi bu? Ben söyleyecektim. Kardeşimle yine oyun oynamaya dalmıştım. 15 dakika ne çabuk geçmişti. Bu sefer kararlıydım. Hiçbir şeyle ilgilenmeden oturdum saatin karşısına. Yelkovanın altının üzerine gelmesini bekledim. Çözmüştüm işi. 15 dakika sonra uzun çubuk altı rakamının üzerine geldiğinde saat yarım olacaktı. Yani 10:30. Başladım beklemeye. 5 dakika geçti. 5 dakika daha geçti. Olamaz. Çok susadım. Su içmeliyim. Ama saati de kaçırmamalıyım. 5 dakikam var. Hemen gidip gelirim. Mutfağa su içmeye gitmişken annemin yaptığı keki de yemeden dönmek olmazdı. Ellerine sağlık, ne güzel kek yapmışsın anneciğim dememe kalmadan kekini çok hızlı yedin. 5 dakikada bitirdin. Saat 10:30 dedi annem. Annem bilmişti saati ama bu haksızlıktı. Çocuk olmak ne kadar da zordu. Ayrıca saatler ve zamanlar büyüklerin istediğini yapıyordu. Ailecek yemek masasına oturmuştuk. Nefis yemekleri yerken bir anda gözüm saate takılmıştı. Akrep, yelkovan ikisi birden 12 sayısının üstündeydi. Saat tam 12 diye çığlık atınca kardeşim korkudan sandalyesinden düştü. İlk ben söylemiştim. Annem, babam, ablam, kardeşim bana çok gülmüşlerdi. Başarmıştım. Saat tam 12 olduğunda öğlen oluyordu. Öğlen ilginç bir kelimeydi. Yani bir kelime daha öğrendim. Ben bu oyunu sevdim ve uyuyana kadar daha çok saat olacaktı. Yemekten sonra ablamla çorap eşleştirme oyunu oynamaya karar verdik. Kardeşimin karıştırdığı çorapların eşlerini bulmaya çalışacağız. Kardeşim çorapları iyi karıştırmıştı. 3 çift bu çorabı bulmaya başarmıştım. Oyun devam ederken saate baktığımda akrep 2 rakamın üstündeydi. Yelkovan 6 rakamın üstündeydi. Heyecanla daha az bağırarak saat 2:30 dedim. Ablam gülmeye başladı. Evet, saat 2:30 ama öğleden önce mi, öğleden sonra mı? Onu da söylemen gerekiyor dedi.
Nasıl olur? Bildim işte. Saat karşımda. Akrep 2'nin üstünde, yelkovan 6'nın üstünde. Ablam öğleden sonra saatlerin okunmasında değişiklik olduğunu söyledi. Anlatmaya başladı. Saatlerle ilgili ne çok şey öğrenmiştim. Tam çözdüm derken öğleden önce, öğleden sonra kavramlarını da öğrenmiş oldum. Uyuyana kadar saati bulma oyununu oynamıştık. Öğleden sonraki saatleri okurken hala çok zorlanıyorum. Yine de ilk gün için iyi iş çıkardım. Yarın için sabırsızlanıyorum. Saatlerin dünyasında acaba başka neler öğreneceğim?